Bir genç olarak herhangi bir haksızlığa uğradığınızda hakkınızı nasıl aramanız gerektiğini biliyor musunuz?
Eee, bu ülkenin yani sonuç itibariyle burası bir hukuk ülkesi. Eee, gerektiğinde kendi haklarımızı eee, hukuk yoluna başvurarak demokrasi çerçevesinde arayacağımız yerleri biliyoruz. Ama eee, yeri geldiğinde hukukun da yetmediği yerler olabiliyor. O tip durumlarda da elimizden geldiğince hani başka insanların özgürlük haklarına saldırmadan kendi hakkımızı kendimiz aramaya çalışıyoruz.
Elbette tabii ki. Yani sonuçta medeni bir ülkede yaşıyoruz. Hani e, ne olursa olsun sonuçta hakkımızı arayabileceğimiz bir hukuk merci var. Ve her türlü e, elimize imkanlar sağlanıyor. Bu ülkede hak, e, sahipsiz olduğumuzu düşünmüyorum. Sonuçta e, hukuksal olarak bize yeteri kadar imkan sağlanıyor ve tamamen kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun hakkımızı aramayı bilmeyen bir ülkede yaşıyoruz. Sonuçta e, ülkemizdeki birçok insan neyi nasıl yapması gerektiğini bilmiyor ve bence birçok insanın da yönlendirilmesi gerekiyor.
Genç olarak herhangi bir haksızlığa uğradığınızda hakkınızı nasıl aramanız gerektiğini biliyor musunuz?
Evet, biliyorum. Öncelikle Türkiye'deki mahkemelere başvururum. Bir avukata danışırım. Ondan sonra e, yeterli bir sonuç alamadığımı düşündüğüm zaman da insan haklarına başvurabileceğimi biliyorum ve bundan çok mutluyum. İnsan haklarının olması bize ve e, haksızlığa uğrayan herkese bir son kapıdır ve bu kapı her zaman sonuna dek açıktır. Bunun da farkındayım. Zaten bütün sonuçsuz mahkemeler insan haklarında sonuçlanıyor. Bunun için de mutluyum.
Bir genç olarak herhangi bir haksızlığa uğradığınızda hakkınızı nasıl aramanız gerektiğini biliyor musunuz?
Ee, evet biliyorum. Ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini de gayet iyi bir şekilde biliyorum. Öncelikle yapmam gereken şey e, bana lehime olan bir şey, aleyhime doğru çeviren bir kişiyle karşılaşıp neden yaptığımı, e, neden bana böyle bir şey yaptığını ve e, dediğim gibi yapmaması gerektiğini söylerim. İş olası herhangi bir kötü duruma gittiğinde tartışma falan olduğunda hemen keserim. Daha sonra hesaplaşırım. Onun güçsüz olduğu bir anı yakalayıp ona daha kötü bir şeyler yaparım yani.
Genç olarak herhangi bir haksızlığa uğradığınızda hakkınızı nasıl aramanız gerektiğini biliyor musunuz?
Ya, hani, hak aramak genç olarak değil tüm bireylerin, yani, bir görevidir. Yani, eğer, eee, nasıl desem, ben de gerektiğinde tabii hakkımı arıyorum ama bunu en iyi şekilde bilip de uygulamak daha ayrı bir mesele tabii. Gerekli müesseselere, kurumlara başvurmak en iyi şekilde hakkımızı aramak için gereklidir.